Olan her şeyin olması gerektiği için olduğunu bildiğinizde ne olur? Ve Allah'ın katında iyi ve kötünün olmadığını, ruhun aslında sadece deneyimlere ihtiyacı olduğunu, bu üst bilinçten baktığınızda kendinize yargılamanın sadece kendinize zarar verme eğilimi olduğunu fark ettiğinizde ne olur? Üzgünseniz üzgün olun. Ben size duygularınızı bastırmaktan veyahut da olmadığınız biri gibi yaşamanızdan bahsetmiyorum. Eğer üzgünseniz üzgün bir şekilde oturun. Melankoli yaşayın. Belki günlerce. Çünkü mutsuz oldukça hayatınızı daha fazla sorgulamaya, bu defa kendi içinizde bulunduğunuz karmaşayı çözebilmek için bir aydınlık yoluna ihtiyaç duyarsınız. Ama eğer konfor alanı içerisindeyseniz hiçbir zaman bu soruları kendinize sormazsınız ve aynı şeyleri her gün yapmaya devam edersiniz. Aslında bu bir yarı ölüm hali gibi bir şeydir. Çünkü kendini canlı hissetmiyorsundur. Mutsuzluk içerisinde hayatı sorgularken, düşünürken, üzüntülü duygular yaşarken bunun belli bir süresi vardır. Çünkü sonsuza kadar aynı ruh hali ve duyguda kalamazsınız. Bu insanın doğasına aykırıdır. Oradan bir şekilde çıkmanız gerekir. Bunların içinden başka bir yere çıkış illaki gerçekleşecektir. Ve bu çıkış aydınlık olacaktır. Buna inanın. Bu anlattıklarımın bilinç olarak, his olarak yerleşmesi için de acele etmeyin. Eminim bunu dinlerken bile zihin sürekli size bir sürü yargıda bulunuyordur. Ben hakkında bir şeyler söylüyordur, kendi hayatınızla ilgili bir şeyler söylüyordur. Bugüne kadar öğrendiğiniz dogmatik bilgiler devreye girip bir şekilde bu bilgiyi sindirmenize engel oluyor da olabilir. Onlara da izin verin. Bırakın benim hakkında, kendiniz hakkında ne söylemek istiyorsa söylesin. Zihni özgür bırakın, konuşsun. İzin verin. Gelsinler ve gitsinler. Çünkü bir şeyleri bastırdıkça onların daha derinlere gömülmesine neden oluyoruz. Ama onlara izin verdiğimiz ve kabul ettiğimiz zaman onları serbest bırakıyoruz ve bir süre sonra uçup gidiyorlar. Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi çok güzel bir özelliği vardır. Bu söze bayılıyorum ve bu gerçekten öyle. Ruhunuz gerçeği biliyor. Siz, özünüz çok değerlisiniz. Artık kendinizi suçlamayı bırakın. Sadece olun. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.